Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Biz tatildeyiz. Tatilimizin tam birinci haftasındayız. Evet, bugüne kadar ilk defa yapmış olduğumuz, geldiğimiz tatilde sizlere böyle az video. Hatta bu ilk videomuz falan. Biz yolculuktan itibaren başlardık sizlere videolar göndermeye. Ama bu sefer arkadaşlar o kadar yorgun ve o kadar keyifsiz günler geçirdik ki koronanın ardına. Kendimizi böyle ilk kez sokağa atıverdik. Ailemin yanına Antalya'ya gelmiştim. Onlardan ayrıldık. Sonra bizim her zaman evimiz gibi hissettiğimiz bir otele geldik. Burada tatilimize devam ediyoruz. Bugün son günümüz. Yarın çıkıyoruz buradan. Çıkmadan önce biz ne yaparız? Burada geleneksel olarak yapmış olduğumuz birkaç video türü var. Bunların bir tanesi havuzda lol bebek yakalama, danket. Ah, bak buraya geleceğimizi bilseydik biz danketimizi de getirdik. Danket de yok. Şimdi bakar mısınız şu Ceylin'in haline? Sıkılmış. Şu anda çünkü cayır cayır bir güneş var, dışarıda çıkamıyoruz. Ee, spor aktiviteleri falan yapamıyoruz güneşin altında. Böyle serinlikte oturmak çok keyifli ama otururken de canımız oyun istiyor. Hele yazık değil mi bu çocuğa?
Evet.
Heh, çok sıkılıyorsun Poyraz'cığım.
Evet.
Evet, o zaman biz bir marketi şöyle talan edelim. Belki oradan kendimize bir oyuncak buluruz ve oyuncağı burada açarız, oynarız arkadaşlar. Bizimle birlikte kaldığımız otelde marketi turlamaya ne dersiniz? Bakalım hangi lol bebeği bulacağız? Hadi hep birlikte gidiyoruz. Geçen yıl lol bebeklerin Winter'ını biz burada bulmuştuk Buse.
Evet, Winter bile vardı.
Burada açmıştık.
İlk önce şuradan şeye bakalım mı?
Evet. Hadi bir dışarıdan bakalım. Önce vitrine bakalım.
Bir tane. Ha bir dakika. O, anne buraya gel. Anne buraya gel. Anne buraya gel. LOL helikopteri.
Yok artık. Bu gerçek.
LOL okul arabası.
Bu sahte çakma bunlar. Ama alacağım.
Ama çok güzel. Şuna bakar mısın?
Ya.
LOL school bus. School bus.
Ay, fiyatları sekiz bin beş yüz otuz dokuz T L.
Ne? Gelin buraya. Bu ne? Hair Goes.
Ya. Peki bu gerçek mi?
Hayır değil tabii ki de. Bu kutunun içinde Hair Goes var.
Ya.
O yanına bakın.
Bir şey diyeceğim.
Yeşil.
Buse'cim.
Yeşil lol mü?
Bana söz, söz, Buse bunlar çakma.
Yeşil lol mü?
Evet.
Mavi lol mü?
Bana söz ver. Şu ana kadar gözlemlediğim orijinal lol yok gibi.
Altın rengi lol mü? Evet.
Bulursam alacağım.
Tamam.
Söz mü?
Söz.
Ne bulursam orijinal ne kadar lol bebek varsa hepsini alacağım. Gelin bakalım.
Geliyoruz.
Ben çakma alsak mı denemek için? Hangilerden?
Evet.
Evet.
Wow, Poopsie. Hair Girls.
Wow. Wow, here goes.
Hair Vibes.
Ne var? Evet işte orijinal lol bebek hem de saçlı olandan.
Anne.
O zaman saçlı.
Peki Lils'leri?
Nerede?
Bak arkada Lils'ler.
İşte, işte.
Anne burada, anne Boys bile var burada. Bir tane Boys gördüm.
Gerçekten mi? İşte burası Boys.
Evet.
Burası Winter'ın grisi.
Burası Winter Disco.
Bu da hani üst üste geçen.
Burası da, pardon, bu Blink serisiymiş anneciğim. Bu Blink serisiymiş.
Biz bunları hiç açtık mı?
Açtık. Geçen sene burada açtık.
Evet işte bu işte şey.
Hı hı.
Hani çam ağacının üzerine asmalık olan buydu. Biz bunu açmıştık.
Evet, aynen.
Evet, Winter Disco'ları hayır. Tamam. Winter Disco'lar zaten Ocak ayında çıktı.
Evet. Winter Disco'ların bak petisi var.
Tamam. Tamam, bunu buraya bırakalım. Ama tamam, lol bebeklerle ilgili anlaştık Buse'cim.
Evet.
Orijinalinden bir tane alacağız ama şöyle bir turlayalım bakalım başka neler varmış. Şu anda benim favorim Barbie Color Reveal. Bakalım burada bulabilecek miyiz?
Barbie Color Real bulabilecek miyiz acaba?
Reveal.
Ay orada çok güzel Barbie LOL'ler gördüm.
Ne kadar güzel. Buse'cim bunu çok seviyorum. Hiç olmadı benim hayatımda Buse. Hiç böyle flamingo şişme havuz istiyorum.
Flamingo şunu aldım.
Evet, havuz ama özel.
Sana anca al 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 bunu alırım anneciğim.
İçine girmek değil.
Evet, aynen bu.
Ama bunu dönünce mi alacaksın?
Hayır, evet.
Ev, eve gidince mi alacaksın bunu?
Aynen öyle. Bizim bahçede onun üstüne oturursun anneciğim.
Bak bir tane daha var Buse'cim. Sanırım bu daha ucuz.
Hayır anneciğim.
Bunu bana alır mısın Buse?
Hayır anneciğim.
Pahalı diye mi almıyorsun?
Hayır, tatilimiz yarın bitiyor diye artık seneye alırız anneciğim.
Ama Buse'cim şimdi alsam seneye kadar hazır olsa Buse.
Bak burada neler var. Şu Underwrap setine bakar mısın? Underwrap seti. <laughs> Sakinleşelim.
Anlıyorum.
Oo.
Ta, ta geçen yıl değil, ondan önceki yılda, hatırlar mısın Buse?
Bir şey diyeyim, Underwraps'i çok özledim.
Çok özledim. Ne güzel onun şifresi vardı.
Evet.
Şifresini çözüp ondan sonra açıyorduk.
Peki bu setin güzelliği?
Dört tane bebeği var ve bir de sürpriz var. Yani toplam beş bebek alıyorsunuz. Bu seti aldıktan sonra beş bebeğiniz olmuş oluyor. En güzel karakterler de buradaymış.
Vay canına.
Ve hepsi aynıymış. Yani hepsi aynı değilmiş. İstersen böyle Adile teyzeli olan bir seti alırım. Aa bir dakika.
Bunun bebeği de Konfeti Pop bu.
Bu da Underwraps'ti değilmiş bu. <gasps> Konfeti popları çok özledim.
Bak. Konfeti Pop. Underwraps ve başka bir şey daha göstereceğim.
Buse'cim.
Gel gel.
Eski seri lol bebeklerle hadi gelin nostalji yapalım. Hadi bana birinci seriden itibaren başlayın. Her seriden birer tane karakter yazılı arkadaşlar. Tabii ki benim kahramanım kim?
Punk Boy.
Merbaby.
Ne? V R Q T diyecektim.
Merbaby. Çünkü benim lol bebeklerden ilk bulduğum bebekti o.
Bak bak.
Söyle.
Bak buradaki setlere.
<gasps> Ne kadar güzel paket.
Patsy, Lily kendisi.
Harika. Spider-Man, Poyraz. Sever misin kahramanını?
Ben bunu istemiyorum. Ne istiyorum söyleyeyim mi?
Evet. Ne seçtin anneciğim? Aa, o bir oyuncak değil, o bir senin yardımcı aksesuarın.
Havuz için bunu çok lazım benim.
Evet. Yine böyle minicik bir Underwraps.
Bak bak ters çevir. Tut burasından.
Aa, çantası da varmış.
Ya.
Underwraps, lol topu. Harika bir minik set. Hani nerede Barbie'ler?
Barbie'ler yok anneciğim.
Barbie isterim. Barbie Color Reveal. Hiç görmedim ben. Hiç görmedim.
Buraya bakın.
Aa! Aa!
Çok korktum biliyorsun. Sakın getirme.
Anne.
Bakamam, bakamam. Dev lol bebekler.
Dev loller.
Ama çok güzel.
Anne şu yeşili çok beğendim ben ya.
Şunu değil mi?
Hayır.
Angel.
Arkadaki yeşili. Yeşil hair vibes'ı.
Ama Buse, ben de bunları çok seviyorum.
Bunlar da devasa.
Bunları odanın, bunları odanda, başucuna, dolabın üzerine, sehpa üzerine dekor olarak kullan. Tepesine tak bir anahtarlık, çantana asla okula götür yanında yani. Hem de kocaman. Hiç öyle minnacık değil. Parçaları da kaybolmaz. Hatta bu pabucu ayakkabın olmaz zaman kendi ayağına bile giyebilirsin. Baksana kocaman.
Bu kadar hız kesmeden nasıl konuşabilirsin anneciğim?
Kocaman. Yeşil, mavi bir. Hadi seç bir tanesini.
Yeşil çok hiç sevmem yeşil ama çok güzel değil mi yeşil?
Acaba içinden ne çıkacak çok merak ediyorum.
Evet, ben de merak ediyorum.
Fiyatlarını öğreneceğiz ve birazdan alacağız.
Bak bak bak, orada altın rengi var.
Nerede?
Ya.
Her rengi var Buse. Zaten orijinalinde de pembe rengi var. Ay alıp da bir koleksiyon mu yapsak ve şunu merak ediyorum. Bu da
Bu da Hair Ghost.
orijinal olmayan ama çantası çok güzel.
Orijinal değil. Evet.
İçinde harika slime yapılmaz mı arkadaşlar bunun? Ve işte
Ama hayal kırıklığı yaşıyorum. Nasıl Barbie'yle color reveal olmaz?
arabası var bebeğim. Kendi yok ama. İşte arabası var. Bizde de var bu arabanın aynısı, hatırladın mı?
Aa, orijinal mi bu?
Çok güzel. E, tabii ki orijinal.
Bu orijinal.
The original Mattel.
Aa, Mate, Mattel.
The original Mattel. The original Mattel.
Bundan bize de var evet.
Çok seviyorum bu arabamı. <gasps> Unuttun mu Buse'cim? Raf düzenini bozmamışlar.
Barbie'ler karşıda.
Barbie'ler karşıdaydı zaten.
Color reveal, color reveal.
Arıyorum. Handsome. En şık olanını buldum.
Orijinal değil. Olamaz. Ama çok benzetmişler.
Ama kandırmayın ya. O kadar güzel olmuş, kandırmayın ama çok benzettim.
Çok benzemiş, evet.
Yani surat aynı Ken değil mi?
E, aynı aynı.
Tamam, elbiselerden anlaşılıyor aslında.
Surat aynı.
Bu suratı gören asla Ken değil demez yani. Bunu inandıramazsın. Bu bir Ken.
Gerçekten. Surat çok gerçekçi olmuş.
Barbie Color Reveal bulamadığım için çok üzgünüm.
Ben de.
Bakalım şöyle orijinallere tekrar. Bu nedir yahu?
Aa, midye kabuğu.
Wow! Deniz kabuklu. Harika bir set yine. Evet, bu set yüz doksan dokuz T L'ymiş. Ama Barbie Made to Move var. Peki bunun fiyatı nedir? En sevdiğim orijinal Barbie. Bizde var mı Buse'cim bundan?
Var.
Aynısından.
Yok, şişmandan var.
Evet.
Bu yeni seri.
iki yüz doksan dört T L'ymiş bu da. Harika. Alacak olduğumuz dört bebeği alıp dışarıda açalım arkadaşlar. Neden düşüyor açıl ya?
Anne.
Evet, işte geldim. Arkamda şu anda almış olduğum bebek var. Lol bebek. Şimdi Buse'cim seni bir oyun oynayacağız. Bebeği bir elimde tutuyorum.
Tamam.
Tekrar değiştiriyorum. Ya olmadı böyle.
Bir gösterme.
Evet şimdi. Hayır, belki bana inanmazsın diye. Sen söyleyince belki değiştiririm diye.
Ha ha.
O zaman sen söyleyip arkanı döneceksin, tamam mı?
Ha yok.
Hangi elimde? Nasıl olacak o iş?
Anneciğim biz sana güveniyoruz, hadi.
Tamam, bana güvenin. Evet. Hangi elimde Buse? Bilirsen sen açacaksın.
Şu diyorum ben. <gasps> Bildim.
Buse, hayır.
Bildim.
Şu dedin, bu bunda yoktu işte.
Hayır, bu ben buradan bu elini gösteriyorum.
Hayır ya. Hayır, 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 hayır.
Aa! Dur, video durdurabilir miyiz?
Hayır.
Bir dur, video dur, dur, izletmek istiyorum.
Asla durmayacak video. Hayır.
Ben cidden ya inanamıyorum arkadaşlar.
Buse, ben buradan öyle gördüm.
Ben size o eli gösteriyorum. Annem oradan onu anlamış.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar.
Ya inanamıyorum. Oo, makaronlar da çok güzelmiş.
Hayır. Bebeğim çıksın, birlikte yiyeceğiz. Üçümüz beraber. Hadi bakalım.
Tamam, hadi o zaman.
Makaron pikniği yapacağız. Evet arkadaşlar. L O L Surprise Light Glitter açıyoruz. Hadi bakalım. Uzun zamandır açmamıştık. Bunu buldum orada. Bunu aldım. Çünkü bunun koleksiyonu yapıyoruz. Eksik bebeklerimizi tamamlayacağız arkadaşlar. Yanımıza gelen bebekleri de göstereceğim size. Akşama doğru onlarla ilgili de bir video gelecek. Hadi bakalım açalım. Açalım da bakalım. Acaba hangi L O L Surprise Light Glitter bebek çıkacak?
Lütfen bizde olmayan bir şey çıksın. E, Frida çıkarsa da tamam derim ama.
Lütfen.
Mesaj mesaj.
Nerede?
Burada önünde, gözün önünde. Heh.
Ya Buse'cim neredeyse yaklaşık bir aydır biz L O L Surprise bebek açmıyoruz. O yüzden unutmuş muyum neyim?
Evet doğru.
Demek bizim düzenli olarak her gün bir L O L Surprise bebek açmamız gerekiyor.
Unutmuşsun.
Yarın da orada gördüğümüz o çakmaları inceleyeceğiz arkadaşlar.
Mesaj.
Ayrılmayın sakın kanalımızdan. Mesaj, güneş ve ok. Hadi bakalım, diyor ki güneşe gidin, bırakın.
LOL açmayı falan mı diyor.
Hayır, öyle bir şey yapmayız. L O L Surprise bebekler ve benim arkadaşlarım önceliklidir. Güneş bekleyebilir. Şimdi ikinci katmanı fermuarını şöyle açıyorum. Ve Wow, siyah ve o, nasıl yani?
Oh, oh, oh.
Nasıl aldınız böyle? Tamam. Hiç beni yormadınız ve şöyle piknik örtümüzü bir serelim. Sofra bezi mi dersin artık Buse'cim buna? Bir kareli piknik örtüsü mü dersin? bir, iki, üç, dört, beş. Nasıl bir sayma oldu böyle?
Evet, altı tane var ve sen sayamadın anneciğim.
Evet, çünkü çok heyecanlıyım.
Oh.
dörde iki. beşe iki. Önce beşlilerden başlayalım. İlk poşetinden. <gasps> Wow!
Ne? Ne?
Kim? Kim?
Ne?
Çıkmadı daha önce.
Ne?
Hiç çıkmadı Buse.
İlk defa. Devam edeceğiz anne, çok mutluyum.
Buse! Bu, bu ne? Bu nasıl bir tasarım böyle?
Kim peki kim? Anne dur, şey çevirir misin?
Çok güzel. Buse'cim çayından alabilir miyiz?
Dur, dur, dur.
Çayından içmek istiyorum.
İç. Vay. Bebeklerim çay mı içecek? Anne bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyebilir miyim? Daha önce hiç e, biberondan bebek tahmin etmedik.
Evet.
Bir bize şey kataloğu verir misin?
Kim diyesim var biliyor musunuz arkadaşlar? Sizin?
Kataloğu bir şey aç.
Hayır, katalog açacağız. Bekle bir dakika. Bunu görünce aklına ilk gelen kişi. Çabuk.
Bir Frida Kahlo geldi.
Go Go Girl.
Aa evet.
Eski serilere git Buse'cim şöyle.
Hadi ama ya.
Go Go Girl değil mi?
Tahmin edelim, bir totem yapalım.
Hadi edelim gelin. Frida olamaz. Çünkü Frida biz bulduk onu.
Buldum, buldum, buldum.
Ay ben de buldum.
In S Y N C. Ne dersin? O mu çıkacak?
O saç nedir öyle? Saç, çiçekten saçı var.
Ya.
Bence o bir aksesuar. Altında çok güzel.
Bence de aksesuar.
Peki bu seride bize çıkmayan başka hangi bebek var arkadaşlar?
Çıkmayan bebeklerden bir tanesiydi.
Size çıkan hangi bebek var arkadaşlar? Eğer aynısı çıkarsa hala söylüyorum. dobişko oyuncak nokta com'dan gidip bu bebeği satın alabilirsiniz arkadaşlar. Fiyatları oldukça uygun. İkinci el olarak diye geçiyor ama sadece biliyorsunuz ki burada açmış oluyoruz. Asla oynamadan tekrar paketleyip size gönderiyoruz. dobişko oyuncak nokta com'dan istediğiniz lol bebekleri ve diğer oyuncakları alabilirsiniz. Tabii ki velilerinizin izni olarak arkadaşlarım. Ve şimdi sırada <gasps> pabucukları. Çok tatlı.
Bayağı ultra dolgu topuklu.
Cam. Kristalmiş. Evet, çok platform. Görünce aklına kim geldi bu seçim?
Um,
La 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 la. O la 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 la.
Gaga, Lady Gaga.
Evet. Sırada üçüncü poşetim var ve bu benim light'ım. Hava o kadar aydınlık ki karanlık bir yer bulacağız ve bebeğimizin neon özelliğini öyle keşfedeceğiz. Şimdi sırada diğer poşetim. Wow!
Wow.
Çok güzel. Evet, biberonumla uyumlu harika bir mayo.
Mayo.
Ben şimdi mayoyu bebeğime giydirir. Denize atarım onu Buse.
Evet. At anneciğim.
Havuzda, akvaparkta böyle kaydıraklara kaydırırım Buse.
Kaydır anneciğim.
Bana engel olmaya çalışma bak şimdiden söyleyeyim peşin peşin.
Tamam.
Çok rüzgar var. Şimdi hangi? Evet. Evet, doğru tahmin etmişim. Yaşasın. Ama bunu açmayacağım. Sürpriz olsun size. Şimdi sırada bebeğim var. Evet. Her zaman bebeğe en geç açarız değil mi?
Ya. Evet.
Yaklaşın buraya.
Kızımız kime benziyormuş? İlk kez mi görecekmişiz? Yoksa daha önceden tanışmış mıyız? Birilerinin kardeşi miymiş, kuzeni miymiş? Anlayacağız birazdan. <gasps> Beyaz ten.
Ne?
Wow!
Yok artık.
Çok güzel. Işıl ışıl parlıyor saçları.
Anneciğim, Sleeping B B'nin kardeşi geldi.
Ten rengi nasıl beyaz.
Evet, bembeyaz.
Aynı bizim gibi arkadaşlar, bembeyaz bize dün geldiğimizde. Şimdi onu ben güneşe atacağım, birazcık bronzlaşsın isteyeceğim. Ve şimdi asıl olay.
Ve
Olay olay bu, gerisi kolay. Wow!
sakinleş anne.
Çok güzel değil mi? Tam bir havuz.
Ve deniz bonesi.
Evet, takalım.
Vay be.
İşte. Ya korona zamanında da bu saçım, saçımız, kulağımız, oramız, buramız, her yerimizi kapatmamız gerekmiyor mu?
Mayosunu da giysin. Evet.
Başkaları mesafeleri koruyabilmek için.
Evet anne.
İşte benim bebeğim. Tam bir korona tatil bebeği. Ne dersin?
Tam.
Ya bu saçı lütfen gelin inceleyin. Ha bir dakika bekleyin. Ben onu giydireyim, ondan sonra inceleyin.
Evet. Wow. Çok tatlı oldum bebeğim.
Çok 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 seviyorum. Şu anda benim favori en gözde bebeğim bu oldu. İsmi İn.
S Y N C.
Ezberleyebildim mi? No no no. Evet şimdi hadi gel sana çay içireyim. Buzlu çay oldu bu. Evet çok güzel, çok beğendiğinden eminim. Şimdi senin özelliğini keşfedeceğim ama bakın. Benim Buse'cim dört poşet açtık.
Evet, nerede? Aa.
Poşetlerimizi sonra toplayacağız. Evet neredeyse çöpe gidiyordu. Acaba bu poşetin içinde ne var? Açamadım.
Wow.
Wow, kollukları. E, bebeğim daha minnacık olduğu için kollukları olmadan havuza giremiyordu.
Bunu ancak eve gittiğimiz zaman test edebiliriz anneciğim.
Evet.
Evet Gül abla, yine bir mekan değişikliği sonucunda şu an neredesin?
Video çektik bebeğimle. Havuza sokamadım onu. Evet, makaron yedik, her yerimizi batırdık, karnımız da doydu. Şimdi veda zamanı. İzlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ki bir milyona çok az kaldı arkadaşlar. Hadi bakalım bize destek olun. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.